Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History 2 oyununa yeni bir seriyle, Japonya serisiyle devam edeceğiz. Japonya'yı abi dünyanın en güçlü devleti yapacağız. Japonya dediğimiz zaman herkes bir korku içerisinde bize bakacaklar. Endişe, acaba biz bir şey dersek bize bir şey olur mu? Japonya sınırıma geldi, acaba beni de yok eder mi diye herkes korku içerisinde titreyecek abi. Ama tabii önce bunu yapabilmem için teknoloji puanlarını vermem lazım. Hızlıca verelim abi. Ver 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 ver. Araştırmamızı da verdik. Devam. Benim ilk iki hedefim Güney Kore ile Kuzey Kore. Kore'yi bir kendi <laughs> bünyemde bir birleştireceğim. Ben güzelce bir para bir kasalım. Burada benim hedeflerimde Tayvan, Filipinler, Endonezya, Malezya, Papua Yeni Gine, Avustralya var. Ve oradan sonra buradan Malezya üzerinden devam ederiz. Japon İmparatorluğu'nu da formlayacağız bu arada. Onun için Rusya'dan iki toprak, Kuzey Kore ve Tayvan lazım. Çok zor devletler de değil. Rusya zaten Çin'e giriyor. Rusya Çin'e girdiğinde ben Rusya'nın şuradaki topraklarından alırım iki tane parça. Hemen koparırım. Hemen paramızı bir 150 bin civarına getirelim. Ordularımızı basalım ve Güney Kore'ye çıkışı gerçekleştirelim abi. Böyle hızlıca her yerden basayım. Param bitene kadar ordu bas abi. Tamam. Bence yeterli olur. Hemen ordularımızı şurada bir biriktirelim. Param bayağı bir eksiye düşecek ama sıkıntı değil. Güney Kore'yi alıp ordularımı terhis edersem her şey yolunda gider diye düşünüyorum. Güney Kore'ye savaşımızı ilan edelim. Şuradan bir 15.000, buradan da bir 10.000. Aynı anda iki kıtadan çıkartmamızı attık. Biraz bekliyoruz. 1000 kişi, 1000 kişi. Tamam, bir gücü kalmadı artık diye düşünüyorum. Emin de... Evet, bayağı kalmamış abi. Şimdi kalmamıştır artık. <laughs> Kendimizi böyle avutalım. Şuraya 500, şuradan 1500, 700, 700, 500, 4000, 1800. Hemen abi şuraya bir 2000, şuraya bir 2000. Güney Kore seferimizi de başarıyla tamamlayacağız gibi duruyor. Şuradan Jeju'yu da alayım ben. 1200, 2700 oradan. Evet, Güney Kore'yi, dur, Jeju'yu da aldıktan sonra Güney Kore'yi elimize geçirdik. Hepsini alabiliyor muyum? Hepsini alabiliyor olmam lazım. O kadar güçlü bir devletim ben. Aynen öyle abi. Güney Kore'yi kendi elimize kolayca, rahatça geçirmiş olduk. Hemen birkaç tur geçelim. Asimilasyonlar için paramız biriksin. Hemen bir saniyenizi alacağım. Arkadaşlar. Şuradan asimilasyon işlemlerimizi yapalım.
Yani her yerde desinler ki Güney Kore'de Japonya dünyanın en güçlü ülkesidir. Japon ırkı dünyanın en iyi ırkıdır diye propagandamızı yapsınlar. Şimdi bu sınırlara bir gözetleme kulesiyle kule yapacağım. Kalemizi yapacağım. Daha liman da yapalım şöyle abi birkaç yere. Yani o kadar deniz var. Liman olmaması saçma. Yani bakın Oita'ya da bir liman. Böyle Hiroşima'ya bir liman yapalım. Tamam. Burada yaklaşık bir 5-6 binlik ordum var. Hatta şunu da alırsa aynen öyle. Şu Kobe'den ve Manila'dan ordu da basalım. Bence bu kadar ordu benim için yeterli olur. 8-10 bin. 47 bin. Yok. 5 bin daha getirirsek yeterli olur. Şöyle abi hemen 5000 daha getirirsek kale ve gözetleme kulelerimiz var. Başta savunma yapacağım abi. Hemen gelin. Daha saldır abi. Hiç önemli değil. Bence artık yürümeye hazırız. Şöyle bir devam edelim. Ve başkent Pyongyang'a da girdik abi. Da Rusya savaşta Çin'le. Ben o iki Rus toprağını alacağım. Japon İmparatorluğunu formlamak için gereken. Bakın hemen devam. Ve abi Kuzey Kore'nin de hepsini kendi elimize geçirmiş olduk ve Kore'yi, Güney Kore ve Japonya olarak Kuzey Kore'yi tek bir Kore olarak kendi bayrağımızın altında aslında bir şekilde birleştirmiş olduk. Çin'le benim aramı yine de iyi tutmam lazım. Çin'den bayağı güçlü bir devletim. Çin zaten başta çok büyük topraklara, nüfusa sahip olsa da düşük ekonomiyle başlıyor. Rusya da keza aynı şekilde. Ama Japonya olarak hem nüfusumuz hem toprağımız iyi abi bizim. Çin'e birazcık destek vermemiz lazım. Böyle abi Çin ilerlesin. Çin'e niye destek verdim? Çünkü ben Rusya'ya savaş ilan edeceğim abi. Şuralardan birazcık basalım. Bak adamı yok yani. Şuradan 3000, buradan 3000. Devam abi. Devam abi. Şuradan 1500, 1500. Tekrar devam. Ama büyük bir ordu geldi. Yani sıkıntı değil bu arada. Ben burada savaşıyorum ama benim asıl amacım burada oyalanıp şuraya bir liman yapalım abi beklerken.
Dur, şuralardan ordu basalım hemen hızlı hızlı. Aynen öyle. Orayı geri aldık mı? Ben keşke oradaki asimilasyonları tamamlayıp yapsaydım ama Çin de bayağı ilerliyordu ya. Şuralardan hemen hızlıca ordularımızı ilerletelim abi. Japon İmparatorluğunu kurmak için gerekli toprakları elimize geçirelim. Orayı da geçir. Heh. Hatta sen bir de devam et. Buraları da al eline. Alamadık. Ben şimdi hmm, yok yok, barışma abi, gerek yok. Tekrar ordu bas. 600'ü de buraya getir. Şuradan da devam ettirirsem. 600'ü de hatta buradan çıkartmamızı attıralım. 84. Sıkıntı değil ya. Ben alırım oraları geri abi. Orayı alamıyoruz bir şekilde. <laughs> Şu 3 ordumuzu birleştirelim. Şurada 3000 kişiyle alalım abi burayı. Aynen öyle. 1300 130 verdim. <laughs> Sıkıntı olmaz. Aynen. Bakın burada kuzeydeki toprakları artık Japonya olarak ben alacağımı düşünüyorum. 200 bin 300 adam burada ordusu yok zaten. Yani buralarda çok ordu basılabilecek topraklarda değil. Burada ilerleyebileceğim kadar ilerleyeceğim. Ki bakın Çin de güzelce ilerliyor. Hatta şu bu adayı da iyi sömürdük yani. Biraz daha ilerleyelim abi. Böyle hepsi buraya gelsin. 500, şuradan 700. Şuradan 600, şuradan 700. Şöyle 400, 500 devam abi. Bırakma Rusya diye bir yer bırakma. <clears throat> 200 çıkartalım, 300 çıkartalım. Şuralardan bir ordu ilerleyişimizi de sürdürtelim. Aynen öyle. Şu 200'ü buraya getirdim. Şu 400'ü de böyle destekleyeceğim. 700 de buradan devam etsin abi.
Oralara bir çıkartmamızı atalım. Başarılı kısmen olduk, nispeten olduk. Şöyle bir 40 kişi daha gelsin. 300, 390 artık bu savaşın galibi %100 benim. 100, 350 yok abi, buraları artık şey yapamıyor. Arkadaş savunamıyor. Buradaki orayı da aldı. Tamam, sıkıntı değil. %9'u ele geçirildi. Ben yeterli toprakları alabileceğimi düşünüyorum. Şuraları zaten direkt alacağım kafadan. Aynen. Şuraları da alayım. Şöyle denizden de birkaç toprak aldım abi. Güzelce barış antlaşmamızı imzalayalım. Çin sadece Rusya ile savaştı. Bu iyi bir şey değil benim için. Abi hemen asimilasyonlarımızı tamamlayalım. Japonya olarak asimilasyonlar tamamlan. Hastalık mı var buralarda? Sıkıntı değil. Hemen abi birazcık ekonomi araştırmaya mallar yatırımımızı yapalım. Paramız çok birikti. Çok paramız olması iyi bir şey değil. Çünkü enflasyon çıkıyor ülkede. Rusya geri iter Çin'i. Bu savaş bayağı bir sürer yani. Ben istediğim toprakları aldım. Şöyle hemen, tamamdır. Öyle aynen. Tur başı 5000 bana yeter. Teknolojilerimizi de verelim. Tamam abi, şimdi Japonya İmparatorluğu için benim elime sadece Tayvan'ı geçirmem lazım. Bir yaklaşık 100 bin para biriktireyim. Oradaki ordular kalsın. Bir zarar yok orada. 300-500 kişilik. Abi hemen hızlıca e, ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirelim. Denizde bir birik bakalım, toplayalım. E, ihtiyaç olursa ek takviye. Aman nerelere geldik abi. Orası neresi? Heh. E, ihtiyaç olursa ek takviye yaparız. 18 binlik bir ordumuz var. Tayvan'a geliyor abi. 40 bin ekonomili Tayvan'a 18 bin kişiyle girmiş olduk. Biraz bekleyeceğim. Aynen. Aynen öyle. 3000 kişi buraya alır artık. 6000 kişi vardı. Ben 8000 kişiyle kaleye saldırsaydım bayağı bir zayiat verirdim. Ama şu anda artık vermiyorum ve Tayvan'ı da elime geçirdim. Hemen asimilasyonlarımızı yapalım. Ve abi Japon İmparatorluğunu formlamaya hazırız. Artık Japon İmparatorluğu olarak anılıyorum. Bu arada benim rengim Çin'le biraz karışıyor ama neyse, sıkıntı değil.
Japon İmparatorluğunu formladık abi. Bu bölümü bitirmeden ben Filipinleri de elime geçirmek istiyorum. 100 binlik bir ekonomisi var. Bayağı bir ordu basacağım. Şöyle asimilasyonlarımızı yapalım. Ve yaklaşık bir 200 binlik para biriktirdikten sonra ordu basım işlemimi gerçekleştireceğim ve Filipinleri de kendi elime geçireceğim. Şuralardan basabilirim. Şöyle güzelce basalım abi orduları. Fukuoka, Oita buralardan da basalım. Bir bakalım bu ordu yeterli olur mu bilmiyorum. Deneyeceğim. Zaten 7200 kişi de denizde var. Onu da ekleyeceğim. Hemen abi hızlıca ordularımı topluyorum denizde. Çıkartma atacağım. Çıkartma sonucunda şu 2000 kişi de gelsin abi. Şimdi 2000'de kaybetmeyelim. 38.000 kişilik ordumuzla Filipinler seferine hazırız abi. Savaş başladı. Filipinleri 15.000 de buradan gelsin. 5800 kişilik saldırdılar. Elimize geçirdik. Artık başkentlerine de girme zamanı geldi ve girdik. Aynen güzelce devam abi. Şöyle devam edelim. Buraya bir 6000, şuradan da 2700 kişi gitsin o adayı alsın. 2500, 3200, 5100 ayırdık. Güzel zaferler devam ediyor abi. 1400, 1500, şuradan 2100 gelsin. Herhangi bir mağlubiyete mal vermeyelim. 500, 900. O bakın. Orası hoş. Önce bana verirsen güzel olur. Önce bana verirsen güzel olur. Tamam artık. Kime ne verirsen ver abi. Önemli değil. Ve Filipinleri de Japon İmparatorluğu'nun bir parçası haline getirdik. Filipinleri de mağlup ettik. Ve tabii ki dünyanın en güçlü ülkesiyiz. Yani tartışmasız hatta en güçlü ülkesi olduğumuzu düşünüyorum. Bakayım puanlara, yok. Amerika yine bize yakın puan olarak ama hiç önemli değil. Amerika'ya da diz çöktüreceğiz. Çin'e de Rusya'ya da herkes abi. <clears throat> Şimdi Afganistan Çin'e bir savaş ilan etsin ya.
Afganistan'da biz Çin'e savaş ilan etsin. Kabul etmedi. Şaka yapıyorsun. Bir daha gönder abi. Heh. Afganistan'da Çin'e girsin. Biz de bu bölüme Çin bana savaş mı ilan etti? Neden abi? E tamam sen bilirsin abi. Yapabileceğim bir şey yok. Ordularımızı sınırlara basalım ve bu bölümü de burada bitirelim. Diğer bölümde Büyük Çin Savaşı'na hazırlık yapmış oluruz abi. Çin'in zaten benim mağlup etme ihtimali yok. Bunların nüfusları az. Aynen. Şöyle hızlıca basalım. Arkadaşlar Japonya serimizin ilk bölümünü burada bitiriyorum. Ben gerçekten keyif aldım. Benim için keyifli bir seriydi. Diğer bölüm Çin Savaşı'yla devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.